Herkese merhabalar. Bundan böyle Seydişehirli bir değeri, Seydişehir'de yetişmiş bir değeri sizlere zaman aralıkları içerisinde hatırlatmaya çalışacağım. İlk hatırlatacağım kişi Ahmet Ekmekçi. Türkiye'de ilk radyo ve televizyonu okulunu açan kişi. Ahmet Ekmekçi bin dokuz yüz yirmi dört yılında Seydişehir'de doğdu. Seydişehir'e ve Türkiye'ye teknolojik anlamda birçok şeyi kazandırdı. Konya Sanat Okulu'nu bitirdikten sonra hayata atılan Ekmekçi, Ankara'ya yerleşip kendi iş yerinde hayalini kurduğu işi yapmaya başladı. Türkiye televizyonu ilk getiren kişi olarak bilinmesinin yanında ilk tamir servis ağlarını da o kurmuştur. Radyo ve televizyon alanında pek çok başarılı çalışmalar yürüten Ahmet Ekmekçi bu işi okulunda öğrenmenin gerekliliğinin bilinciyle kendi adını taşıyan bir okul kurmuştur. Bu okul Türkiye'deki ilk radyo ve televizyon okulu olarak bilinmektedir. bin dokuz yüz altmış dokuzda Ankara'da açılan radyoculuk kursu ve radyo tamir kurslarında pek çok insana yeni bir iş imkanı sağlamıştır. Ahmet Ekmekçi'nin ilkleri bunlarla da sınırlı değil. Ankara'da bulunan Seydişehir Okutma ve Yaşatma Derneği'nin kurucuları arasındadır, kurucusudur. Yakın tarihe kadar adını bu anlamda yazdırmıştır. Seydişehirli birçok genci Ankara'ya göndererek meslek edinmelerini sağlamıştır. Seydişehir'e ve Seydişehirlere destekleri bununla sınırlı kalmayan Ekmekçi, Seydişehir'deki merkez camilerin ilk ses düzeneğini kurarak memleketimize teknolojinin imkanlarının kullanılması konusunda yardımcı olmuştur. Yaşayabilseydi Mayıs ayında ilk özel televizyonu açacaktı. Türkiye'deki ilk özel televizyon kanalı olan Star T V düşünüldüğünde bin dokuz yüz yetmiş üç yılı için bunu çok önceden planlayan Ahmet Ekmekçi'nin ileriyi gören donanımlı bir Seydişehirli orta, olduğu ortaya çıkıyor. Teknoloji olan merakıyla kendini bu yönde geliştirmesi ve tecrübesini, bilgisini açtığı okula, çevresine aktarmasıyla, projeleri ve yardımseverliğiyle adından söz ettiren hemşehrimiz Ahmet Ekmekçi on Ocak bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kalp krizi sonucu vefat etmiştir. Allah'tan rahmet diliyoruz. Size bugün Ahmet Ekmekçi'yi hatırlattım, tanıttım. Unutmamak lazım böyle değerlerimizi. Hoşça kalın.